Çek kateri ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu da gözüm yaşına, pire bağlı olup da duralım hele. Allah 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 da duralım hele, Allah birliğine de varalım hele.
Nereye gitsem görüyorum, her yerde var maşallah, nasıl bir enerjiyse efendim. Öğrenci yetiştirdi, bitti. Şimdi kamerada şey programlara yetişmeye çalışıyor. Mustafa Bor. Hocam bir buyurun, Bor Yayıncılık. Dergi adına size de bir teşekkür belgemiz var. Ters oldu. Düzden tutalım. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ben de size başarılar diliyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Efendim.
Bir plaket vermek istiyoruz. Bizleri onurlandırdınız. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de diyordum ki yoksa bana teşekkür belgesi hazırlamadınız mı? Vallahi çok kızardım ben. Vallahi bu da benim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şeref duyuyorum, onur duyuyorum. Her zaman yanınızda olmak için buradayız, bu evrendeyiz. Nefes alıyoruz. Ne yapabilirsek her zaman yapmaya hazırız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Mustafa Bey.
Değerli dostlarım, biliyorsun benlik olmasın değil mi Tuğba'cığım? Biz böyle şeylerde çok aldık ama bunun anlamı bir başkadır inan ki. Bu kağıt değil. Bunun pahası ölçülmez. Samimi söylüyorum. Bunu evimin en güzel yerinde asacağım, ömür boyu kalacak. Bu benim değil, hepinizin adını alıyorum. Çünkü siz olmazsanız biz yokuz ya. Hepinizin adını alıyorum. Dostça, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu yönetime de ömür boyu başarılar diyor. Hele hele Celal kardeşimiz vardı. Tüm yönetim kuruluna, Gazi kardeşler, Tahir Aslandaş dedeme, isimlerini sayamadığım çok değerli dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hizmetleri hak ola, yüzleri ak ola. Zaten yüzleri aktır da ömür boyu hizmetlerinde başarılar diliyorum. Dostça selamlıyorum, saygılar.
Sağ olun Hasan Bey.
Ve Sultanbeyli dedemiz de burada, Cemevimizin dedesi, hoş geldi, sefa geldi. O beni tanımıyor ama ben tarif edeyim, tanıdım. Tanıdım usul ince boyunda tanıdım. Değerli canlar, konuşmaya doyulmaz ama az önce dediğim gibi gerçekleri diyenlere geçelim. Aramızda çok değerli sanatçılar var. Mesela Yeliz Hanım, davet ettim sağ olsun Yeliz Hanım ve Ramazan kardeş geldiler de. Hele hele aramızdaki can var İnan ki canlar canı. Ardahan'da Kars'a kadar diyor, Sivas'ta Sinop'a kadar Ardahanlı bir dostumuz aramızda, gerçek bir halkçı, gerçek bir duyarlı bir dosttur. Engin Arsa Ofisi'nin sahibi saygıdeğerli Hüseyin Bey ve Sevgi Hanım'a hoş geldiniz diyorum. Değerli dostlarım, rahmetli Abdullah Papur'un iki gün sonra Hakka yürüme günü, dokuzuncu ayın dokuz, dokuz dokuz, Yılmaz Güney de dokuz dokuzda vefat etti. Abdullah Papur'u da yolcu ettik. Nasipse anma gününü Üzeyir Bey, güzel dost. Eğilmesin, kurban olalım usul boyunca boyun eğilmesin önüne. Yapıyoruz mu ayın dokuzunda canlara söyleyeyim mi? Ne diyeyim? Heh. Ekin T V'de gene saygıdeğer Üzeyir dostumuzun, Engin dostumuzun sponsorluğunda Abdullah Papur'un kırk beş senelik sanat hayatını birlikte aktaracağız. Değil mi dostlar? Saat kaçta Hüseyin dost bu canlarımız? Ha, yedi dokuz arası. Ha, Ekin T V'de Cuma ayın dokuzunda dostlar ekran başında olun. Gerçekten Üzeyir dostlara omuz verirsek çok iyi olur. Neden derseniz işte görüyorsunuz halktan alıp halka veriyor. Ali Baba felsefesinde. Gerçekte diyorum, içinden kendisine bir, ben de bir arsa aldım kendisine. Çünkü neden? Hem ucuz veriyor, hem yerleşim bölgeleri güzel, hem sağlam yirmi dört ayar reşat altında değerli dostlar.